Yapıyor demeye hakkınız yoktur. Şöhret için de demeye hakkınız yok. Ancak Allah için söylerim. En ecriye illa ala ve ma eselukum aleyhi min ecrin en ecriye illa ala rabbil alemin. Benim ecrim Rabbül Alemin'dedir. Sonra buyuruyor ki onlara, çünkü onlar daha kuvvetliydiler. Etutrekûne fîmâ hâhunâ âminin. Etutrekûne, öyle mi zannedersiniz? Böyle terk olunacaksınız fîmâ hâhunâ, burada olduğunuz gibi bu nimetler içinde aminine emin kalacaksınız. Yani bir ölüm yok. Siz burada daimi olarak, emin olarak bu nimetin içinde daimi kalacak mı zannedersiniz? Fî cennatin ve uyun, bağ bahçelerde, cari olan suların içinde ve züru'un, ekinlerde, böyle ve nehlin tal'uha hadim, hurmeler ki tal'i, tal'i ilk yetişen. Bak şimdi hurme, biz hepsine hurme deriz geçeriz. Halbuki hepsine hurme değildir. Hurme asıl temir kuruduktan sonradır. 6 tane safhaları var. İlk çıktığı zaman, efendim buğdaydı. İlk başakta daha gevşektir, yenilmez. Biraz kurudu mu yemeye başlanıyor. Biraz daha kurudu mu hatta ateş üzerine yapıyorlar, güzel olur, kahve yapıyorlar. Daha daha kurur. Hurme de böyle, fakat hurmenin 6 sırası var. Tane ilk evveldir. Tane biraz tatlı oldu mu yumuşak tatlı, güzel bir şey oluyor. Yani adeta şey gibi oluyormuş, helva gibi oluyor. Çünkü hem yumuşaktır hem tatlıdır. Ondan sonra belh olur, zehir olur, büsür olur, derece derece rutab olur. Temir en sonra kestiği zaman olur. Keserken olur temir. Ondan sonra yok çünkü kurur. Sukut temir diyor. Çarşıda temir diyor. Fakat sukut rutab, sukut tala denilmez. Çünkü onlar çarşıya götürülmez diyor. Şimdi tal'uha onun hurmesi hazmi leyin diyor. Gaye o değildir. Buyuruyor ki siz bu nimetlerin içinde ebedi kalacak zannedersiniz. Halbuki öyle değil ki. Bu nimetler elbette elinizden çıkacaktır. Bunu niçin düşünmüyorsunuz? وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا فَارِهِينَ وَتَنْحِتُونَ تَنْقِبُونَ Naklediyorsunuz dağları, taştan olan dağları delersiniz, içinde odalar yapıyorsunuz, binalar yapıyorsunuz. Çünkü ömürleri çok, bir adamın ömrü bitinceye kadar 2-3 tane ev harap olurdu. Onun için mecbur olurlardı böyle taşların içini deler, oradan binalar yaparlardı. Ve tenhitûne minel cibâli, dağlar mütehaccir olan ciballerden, dağ taşlı olan dağlardan onları açar da büyüten ev yapıyorsunuz. Farihine, farih, hazıkine, batarine, azametli yapıyorsunuz. Bu size kalacak mı zannedersiniz? Kalmaz bu. Belki size lazım olan bakiyi düşünmek, bu faniyi terk etmektir. Bu faninin muhabbetini bırakmak, bakiyi düşünmektir. Bu çünkü eğer ki bugün hoşunuza gelecek, lakin nihayet elinizden çıkacak bir maldır, bir metadır. Madem elinizden çıkacak, biraz da çıkmayana bakmanız lazım gelir. Fettekullâhe, muhavvilul ahval olan Allah'tan korkunuz. Ve ati'uni, benim söylediğime itaat ediniz, mavazadır, nasihattir sizin için. Ve la tuti'u emrel müsrifin. Müsrif olanlar, aldanmış olanlar, dünyaya muhabbet bağlayanların emrine itaat etmeyiniz. Hak budur ki ben size söylüyorum, Peygamberim Allah'tan söylüyorum. Müsrifler ki ellezîne yusfidûne fil ardı, yeryüzünü isyan ile doldururlar. Ve lâ yuslihûne, salah bulmazlar ne taat ile ne imanla. Böyle nasihatlerini verdi. Nasihate mukabil de verdikleri cevap bu. Kâlû innemâ ente minel musahharîn. <laughs> Sen dediler sihirlenmiş bir adamsın. Sen ya Salih sihirlenmiş bir adamsın. Çünkü şimdiye kadar peygamber değildin. Sihirlenmiş bir adamsın. Ma ente illa beşerun misluna. Sen de bizim gibi bir insansın. Nerede peygamberlik sana geldi? Eğer doğru ise fe'ti bi ayetin, bir mucize getir. İn kunte minas sadıkîn. Eğer bu davada, nübüvvet davasında sadık isen bir mucize bize getir, biz iman edeceğiz. Tamam. Onun için hilake sebep oldu. Eğer imana şart olarak mucizeyi isterlerse etmedi helak olur.
Bunlar da şart olarak istediler. Bir mucize göster, göster de biz iman edeceğiz. Salih Aleyhisselam diyor ki ma turidûne? Ne mucize istiyorsunuz? Dediler ki isteriz bu taştan bir deve çıksın. Aşkavi deve, 10 yaşında. Sonra o deveden de bir deve yavru çıksın. Yani taş deveyi doğursun, deve de deveyi doğursun. İki deveyi gözümüzle görelim. Salih Aleyhisselam düşünmekteyken Cibril Emin geldi. Dedi sen peygambersin, iste Cenab-ı Hak ihsan eder. Duaya başlayınca derhal kudret-i ilahiyeye göre ha deve, ha taş, ha hepsi bir. Kulli oldu. Her iki deve. Deve çıktı taştan, taştan deve çıktı, o biri deveden de deve çıktı. Buyurdu kâle hâzâ. Bak, kâle hâzihi. İşaret deveyedir. Kâle hâzihi el işaretu ileyha ba'de en harecet ile sahra. İşte sizin istediğiniz. Hâzihi nâkatun. İşte devedir leha. Bu devenin hali. Bu deve sizin istediğiniz. Fakat deveyi size verdi Allah. Leha şirbun. Bu devenin bir nasibi var sizin çeşmenizde, kuyunuzda. Ve lekum sizin de şirbu yevmin malum, malum bir gün var. Kuyunuz var. Kuyunun bir gün suyu bu devenin olacak. Bir günde suyu sizin olacak. Fakat kuyunun suyu içtiği zaman size süt verecek. Hepinize süt verecek. Bir gün sütü, suyu içecek, size süt verecek. İşte mucize bundan büyük de olmaz. Bu mucize size devam edecek. وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ. Fenalıkla el sürmeyiniz bu deveye. Evvela gün, bir gün kuyu onun olacak. Bir emir bu. Bir de fenalıkla el sürmeyiniz. Yani öldürmeyiniz. فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَظِيمٍ. Eğer siz bunu yaparsanız azim olan günün, azim günün azabına müstahak olursunuz. Dünyada helak olursunuz o başka. Bir de azim günü olan kıyamette de ebedi helak olursunuz. Bu böyle devam etti. Edince eşkel evvelin, eşkel ahirin, eşkel ahirin Ali ibn Ebi Talib kerremallahu vecehu şehit eden İbn Cemel'dir. Eşkel evvelin de bu deveyi kesen adamdır.
Allah Allah.
Bunun ismi Kadar namında birisiydi. Kadar, kadar. Evet. Boyu kısa. İbn-i Zina'dır diyor tefsir. İbn-i Zina'dır diyor. Gözleri mavi, kendisi evladı zina. Zaten nadir bulunur kıymet-i kamilde kusur. Bedmayeden eylermek eylerse zuhur. Hepsi bedmayeden eylemek eylerse zuhur. Bu adam böyle münafık bir adam, bir de evlat zinaydı. İki kız kardeş vardı da koyun sahipleri. Koyunları çok. Süt verirlerdi halka. Bu devenin böyle sütü fazla olunca onların sütü hiçbir kıymetsiz kaldı.
Kaldı, parası kaldı.
Evet, parası kaldı. Şimdi bunu buldular, dediler ki sen bu deveye bir çare yap da biz yine sütümüzü satalım. Ve seni de alacağız. Koyunları da sana vereceğiz. Bu da hay hay dedi. Bunun üzerine bu adam gitti deveyi kesti. Evvela ayağına vurdu, sonra deveyi kesti. Zaten oradan geliyor fenalık. Eşbel ahirin, eşbel evvelin.
Evet.
Bu azap da baş.
Eşkıyaların başı yani.